Yaşlı adamdan oğluna büyük ders. Yaşlı adam her gün Kur'an okuyor fakat ezberlemekte zorlanıyordu. Küçük oğlu, "Baba, ezberleyemeyeceğin halde neden her gün okuyorsun?" diye sorar. Baba kömür taşınan sepeti göstererek, "Sebebini şununla bana şu denizden su getirdiğin zaman söyleyeceğim" der. Oğlu denizden su getirmeye çalışır fakat defalarca denemesine rağmen başaramaz. Babasına gelerek, "Baba, başaramıyorum, bununla taşıyamam ki" der. Baba sepeti göstererek, "Peki onda bir şey fark ettin mi?" diye sorar. Kömür taşınan sepet tertemiz olmuştu. Oğlu, "Evet baba, sepet tertemiz olmuş." Baba, "İşte böyle oğul, Kur'an deniz suyu gibidir. Kalbimde tutamazsam bile dünyanın pislikleriyle kirlenen kalbimi temizler" der. Hayat Allah'ı zikretmeyle paklanır. Kur'an-ı Kerim hem gönüllerimizi hem de dillerimizi temizleyen büyük bir kitaptır. Rabbim kelamullahı olan Kur'an-ı Kerim'i hakkıyla okuyan, hakkıyla gönüllerini temizleyen kullarından eylesin. Selam ve dua ile.